Yeni bir internetten para kazanma videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere hem dolar bazında hem kripto para bazında para kazanabileceğiniz bir site göstereceğim. Aynı zamanda uygulaması da var. Bu şekilde daha yüksek kazançlar elde etmiş olacağız. Ama normalde çeşitli siteleri, yani üç dört tane siteyi birlikte kullanarak para kazanabileceğimiz yöntemler de anlatıyorum. Bu yöntemlerle arkasında durduğunuz takdirde üç dört ay içerisinde çok daha yüksek gelirler elde edebiliyorsunuz. Bu tip videolarımız da oluyor. Kanalımızda var. Devamında da olacak ve bu tip videoların devam etmesini istiyorsanız da videoyu beğenebilirsiniz. Yorumlar bölümünden sorduğunuz sorulara da cevap veriyorum. Aynı zamanda ileriye dönük yapmamızı istediğiniz videolar varsa bunları da yine yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Telegram ve Twitter kanallarından da çeşitli paylaşımlar yapıyorum. Buralarda da linkler paylaşıyorum. Hem airdroplar oluyor, bedavadan dağıtılan ödüller. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Yeni piyasaya çıkan kripto paralar olabiliyor. Bunlardan da çok yüksek kazançlar elde edilebiliyor. Bunları da paylaşıyorum. Aynı zamanda piyasaları da yorumluyoruz. Destek direnç noktalarını da paylaşıyorum. Öğretmeye yönelik paylaşıyorum daha çok. Yani teknik göstergeleri nasıl kullanacaksınız? Hangi stratejilerle daha çok kazanabilirsiniz? Kripto paralar için söylüyorum. Bunları da paylaşıyorum. En azından bu uygulamalardan, sitelerden kazandığınız paraları yatırarak oralarda da belki onu on beşe, yirmiye katlama şansınız olur. Çünkü önümüzde güzel bir dönem var. Hepsini bir bütün olarak düşünün. Her tarzda video gelecek. Bütün videoları izlemeye özen gösterin arkadaşlar. Hepsi bir şekilde birbiriyle bağlantılı olmuş olacak. Dilerim güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdi uygulamalı anlatıma geçiyoruz.
Kazanç elde edeceğimiz site burada yer alıyor. Burada dashboard'umuz var, Earn Coins var. Yani kripto para kazanabiliyorsunuz demiştik. Bunları hesaplarınıza direkt gönderebilirsiniz. Ve Activity and Payments. Buradan da ödeme bölümü var. Mesela Bitcoin gönderebilirsiniz veya coin çekebilirsiniz. Payment History. Buradan ödemelerinizin geçmişine bakabiliyorsunuz. O şekilde bir site. Şimdi kazanç elde edeceğiniz dashboard kısmındayız. Bizim adı CoinFly sitesi. CoinFly sitesinde adı üstünde kripto para üzerinden bir kazanç elde etme şansınız olduğundan dolayı küresel çapta kazanç elde edebiliyor. Dolayısıyla küresel çapta da hani üç beş lira T L bazında kazanç elde etmek bir şey ifade etmeyeceği için bizim açımızdan daha karlı olmuş oluyor buradan gelir elde etmek. Az önce de söylediğimiz gibi bakın Featured Offers, yani çeşitli burada teklifler yer alıyor. Aşağı gidiyoruz. Burada anket teklifleri var. Anket diyorsunuz. Yani anketi başlatıyorsunuz burada. Veya işte oyun oynayabilirsiniz. Video izleyebilirsiniz. E, Market Research Surveys, yani pazar araştırması ile ilgili anketler var. Bunları yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Veya Free Spin. Burada e, döndürerek kazanç elde etme, spin üzerinden bonus, loyalty gelir elde etme şansınız var. Aşağı doğru devam ediyorum. Çeşitli size kazanç yöntemleri de sunuyor. Bunların hepsini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Çeşitlilik arz ediyor olması sizin için bir avantaj ve birçok para kazanabileceğiniz anket sitesi veya oyunları gibi şeyi bir araya getirmiş bir platform. O yüzden Bu platforma eğilin. Ve aynı zamanda e, video izleyeceğiniz zaman şunun altını çizmek istiyorum. Şimdi Earn Coins bölümüne gelelim. Şurada Watch Videos'a tıklayayım. Bakın buradan seçebiliyorsunuz da bölümü. Buradan mesela Open Load T V dediniz. Bunu izlemek istiyorsunuz. Sizin karşınıza şöyle bir ibare çıkacak. E, sizin ülkenizde işte bu gerçekleşmiyor gibi böyle olumsuz bir ibare çıkacak. Bunun için de V P N değişikliği yaparak yine aynı şekilde izleyip coinlerinizi kazanıp kazancınızı elde edebilirsiniz. Normal siteleri izliyorsunuz zaten. Onda bir problem yok. Burada aşağıda Payment Proof var. Yani ödeme kanıtları. Buradan inceleyin. Yine sorularınız varsa veya kafanızda cevaplanması gereken şeyler vardır. Buraya tıklayıp sıkça sorulan sorular bölümüne bakabilirsiniz. Bu arada bu siteyi Türkçe kullanma şansınız da var. Google Translate üzerinden çevirebilirsiniz. Ama sitede biraz böyle değişiklikler oluyor. O yüzden ben orijinal hali üzerinden anlatıyorum. Burada videolar var. Çoklu kullanım var. Offer Wall. Yani tekliflerin olduğu duvar. Para kazanacağınız duvar. Buradan da bir kısa yolu olmuş oluyor. Şimdi kazancınızı nereden çekeceksiniz? Oraya da geleceğim. Activity and Payments bölüm var. Deposit Bitcoin dedik. Withdraw Coins. Mesela Withdraw Coins'e tıklıyorum. Withdraw Coins'e tıkladığım zaman bakın burada şunlara bilgilendirmeleri geçelim. Ee, Bitcoin cüzdanı var. Dogecoin var. Dash var ve Litecoin var. Buradaki paranızı diğer işte atıyorum Binance'de bir hesabınız var. Oraya aktarma şansınız olmuş oluyor. Bu şekilde bir şey. Bunun haricinde nasıl gelir elde edeceksiniz? Hemen onu da göstereyim size. Mesela P T C Ads var. Burada reklamlar var. Create P T C, Manage Your Ads. Yani siz buradan aslında reklam da verebilirsiniz. Yani çift taraflı kullanıma uygun. Ve bu reklamı verdiğinizde bu sefer ödeyen taraf oluyorsunuz. Böyle de değerlendirebilirsiniz. Bakın advertise falan diyor. Ee, tekrardan Continue Play tıklıyorum. Earn Coins'e geldiği zaman bir de Refer Users diye bir bölüm geliyor. Refer Users yani sizin arkadaşlarınızın geldiği kısım. Oraya tıklıyorum. Oraya tıkladığım zaman bakın burada Referral Contents Leaderboard. Burada e, işte dokuz bin beş yüz yirmi tane giriş yapılan bir referansınız yer almış oluyor. Son on beş dakika içerisinde olan şeyleri on beş dakikada bir burasını güncelliyor. E, ödüllerinizle ilgili bilgilendirme, mesela Referral Information, e, sizin altınızdaki kişilerin ödemeleriyle ilgili You will earn yüzde yirmi beş of every referrals, faucets, claims for life. Yani ödenen şeyler üzerinden yüzde yirmi beş kazanç elde ediyorsunuz hayatınız boyunca. Bunun haricinde bir de az önce mesela para kazanacağınız bir duvar göstermiştik size. Burada çeşitli anketler vardı, videolar vardı. Buralardan gelir elde ediyordunuz. Onun da yüzde onunu elde etmiş oluyorsunuz bu şekilde. O yüzden arkadaşlarınızla davet edebilirsiniz. Ve bunun için sosyal medya hesaplarınızı kullanın. Twitter üzerinden tweetler atabilirsiniz. Tutan hashtaglerle birlikte atacağınız referans linklerinden para kazanmak için indiren, kullanan kişiler tanımıyor olsanız bile yine aynı şekilde sizin referans listenizde olmuş oluyor. Mesela banner U R L, H T M L kod, bunları da buradan alabilirsiniz. Reklam yapabilirsiniz yani. Mesela reklamı yaptınız. Bu reklamı Google reklam üzerinden paylaştığınızda atıyorum üç bin liralık reklam yaptınız ama oradan belki otuz bin lira gelir elde edebilirsiniz. Buradan tıkladı, girdi Ve sizin referansınız oldu. Artı, artı burayı kullandı. Kullandığı için de size gelir getirdi hayat boyunca. Bir üç bin liralık reklam yaptınız ve uzun vadede belki çok daha fazlasını kazandığınız şeklinde bir şey de olabilir. Bunun burada banner'ını hazırlamışlar arkadaşlar ve banner U R L'si var. Bunu yapıştırıyorsunuz başka yerlerde. Onun reklamını da yapabilirsiniz. Şimdi sizin referans linkiniz nedir? İşte şurada yer alıyor. Your Referrals. Bu linki arkadaşlarınıza paylaşacaksınız. O şekilde onlar sizin referansınız olmuş olacak. Bir de artık sizin referansınız oluyor. Bu değişmiyor. E, günlük kazancınızı coins anlamında görüyorsunuz. Haftalık görüyorsunuz. Aktif olanları görüyorsunuz. E, ve burada da yine inceleme şansınız oluyor. Paranızı nasıl çekeceksiniz? O kısma gelelim tekrardan. Mesela payment bölümüne geldim. E, Withdraw Coins'e tıklıyorum. Withdraw Coins'e tıkladığım zaman karşıma mesela diyelim ki Litecoin kısmı geldi. Litecoin daha ucuz olduğu için Litecoin'den örnek vereceğim. Bitcoin'den değil. Litecoin'e tıklıyorum. Tıkladığım zaman bakın burada Your Litecoin Wallet Address yer alıyor. Buraya siz başka bir e, borsadaki veya soğuk cüzdanınız olabilir. Oradaki Litecoin adresinizi kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Ve burada çekeceğiniz coin miktarını yazıyorsunuz. Withdraw diyorsunuz. Bu şekilde buradaki paranızı çok rahatlıkla çekme şansınız var. E, dilerim güzel kazançlar elde edebilirsiniz. E, videoları izleyin. Mutlaka ki e, V P N ile birlikte izlediğiniz videolardan, oynadığınız oyunlardan, indirdiğiniz oyunlardan, uygulamalardan, değerlendirdiğiniz anketlerden güzel kazançlar elde edeceksiniz. Referans mutlaka kullanın ve bu şekilde kazanç elde edin. Bunların haricinde bir de sizlere bir bonus tekrardan göstermek istiyorum. Bonus site. Bu sitemizde Crypto Tab Browser. Bunu daha önce anlatmıştık. Ben buradan sürekli para çekiyorum arkadaşlar ve şu anda artık buralardan daha fazla kazanç elde edebileceğimiz bir bölüme giriyoruz. Mesela üç yüz yirmi iki dolar kazanç elde ettim. Çekiyorum ben buradan. Nasıl çekeceğim? Withdraw B T C diyeceğim. Bunun da linkini yine aşağıya bırakıyorum. Daha önce bununla ilgili videolar yapmıştık. Ee, ve farklı şekillerde de değerlendirebiliyorsunuz. Mesela C T Pool diye bir bölüm var. Bunu yine paylaşabilirsiniz. Crypto Tab Farm var. Yine çiftlik, aynı şekilde kazım yapıyorsunuz. Değerlendirebilirsiniz. Bir de arama motoru var. Arama motorunu da kullandığınızda yine daha yüksek kazançlar var ve bunu da yine başkalarına paylaşabiliyorsunuz. Bu yaptığınız reklamlarda çeşitli linkleri birlikte de paylaşabilirsiniz. Önemli olan hedef kitleyi doğru seçmeniz. Bununla ilgili de bir videomuz vardı, izleyebilirsiniz. Ve şurada Share to Earn Affiliate Program in Practice. E, aşağıda bu affiliate programdan nasıl kazanç elde edebileceğinizle ilgili bilgilendirmeler de yer alıyor ve çok katmanlı olduğu için de ciddi rakamlara ulaşabiliyorsunuz. Değerlendirebilirsiniz. Mutlaka indirin, sorularınız olursa paylaşabilirsiniz benimle. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.